Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. L G S sekizinci sınıf soru çözümlerimizle devam ediyoruz. Bugün noktalama işaretlerinden noktalı virgül, iki nokta ve üç nokta ile ilgili soru çözümü yapacağız. Bu parçada yay ayraçla belirtilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir diye soruyor bize. Önce metnimizi bir okuyalım. Bir konser çıkışında ünlü kemancının bir hayranı ona doğru koşarak coşkuyla sizin kadar güzel çalabilmek için bütün hayatımı verirdim. Ne yaptı? Coşkuyla dedim. Hemen tırnak işaretimi açtım. Değil mi? Hayatımı verirdim, tırnağımı kapattım der. Kreisler cevap verir. İki nokta üst üste ben verdim. Ne yaptık? Cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Burada neye dikkat etmem gerekiyor? Eğer alıntı bir söz durumu söz konusuysa, başkasından aldığım bir alıntılama varsa bunu cümle içerisinde tırnak işaretiyle belirtmem gerekiyor. Ve eğer cümlem için bir açıklayıcı cümle niteliği taşıyorsa iki noktayla bunu da göstermem gerekiyor. Bu parçada yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir diye soruyor bana. Arada bir insan yapımı olmayan bir şeye dikkatle bak. Bir dağ, bir yıldız, akan bir nehrin kıvrımları. Dikkatle bak dedim. Ne yapmam gerekiyor? Buraya noktalı virgül koymam gerekiyor. Çünkü sonrasında virgülle ayrılan grupları belirteceğim. Ayırdım. Akan bir nehrin kıvrımları dedim. üç nokta koydum. Çünkü örneklemelerim ne yapabilirim? Devam edebilirim. O zaman bilgeliği ve sabrı bileceksin. Cümlem bitti nokta. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Eğer açıklayıcı bir cümlenin devamı örnekleme niteliğindeyse ve bu örneklerin arasında virgül kullanılıyorsa ben buraya ne yapabilirim? Noktalı virgül koyabilirim. Örneklerin devam edeceği özelliği varsa, yani örnek saymam henüz bitmemişse, ben birkaç örnek söyleyip kestiysem bunu da ne yapmam lazım? üç noktayla belirtmem gerekiyor. Yük, cümlenin sonunda yüklemim varsa bunu da noktayla belirtelim. Noktalı virgül, virgül, üç nokta ve nokta olmak üzere B şıkkında cevabımızı ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Abdullah Efendi düşündü. Amma da yapıyordu ha. Evindeyken kafası hiç böyle olmaza işlemezdi. Ama neden olmasındı? Fen sayesinde şu hayal ettiklerim pekala mümkündür dedi kendi kendine.
Şimdi hemen bakalım. Düş, Abdullah Efendi düşündü. Cümlem bitti. Nokta koydum. C şıkkını ve A şıkkını eledim. Devam edelim. Amma da yapıyordu ha. Cümlede yine neyim var benim? Bir yüklemim var ama bir seslenme söz konusu. O zaman ünlemimi koydum. Evindeyken kafası hiç böyle olmaza işlemezdi. Ama neden olmasındı? Ne yaptım? Bir soru işaretim var. Soru cümlem söz konusu. Pen sayesinde şu hayal ettiklerim pekala mümkündür dedi. Ne yaptım? Burada cümleyi söylediği cümleyi ayırmak için ne yapabilirim? Virgül kullanabilirim alıntı cümleleri belirtirken. O yüzden cevabımız ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Balıkçı Afagansu şimdiye dek balıklı tuttuklarına hiç benzemeyen bu balığı heyecanla, özlemle beklemiş, emeğinin karşılığını sonunda alabilmişti. Balıkçıdan sonra ne yapmam lazım? Bir noktalı virgül koymam lazım. Çünkü benim yüklemim cümlenin sonunda cümle bitmiş. Ama öznem ta başta. Baştaki özneyi belirtmek için ne yapmam lazım? Burada bir noktalı virgül koymam lazım. Eğer cümlemde virgül işlevinde başka görevde kullanılmış olmasaydı o zaman buraya virgül koyabilirdim. Fakat birden fazla virgülün olduğu cümlelerde özneyi belirtirken noktalı virgül kullanacağım. Afagansu virgül şimdiye dek tuttuklarına hiç benzemeyen bu balık. Ne yaptı? Bir açıklayıcı kullandı. Buradaki açıklamayıcıyı ne de bildirebilirim ben? E, iki virgül ya da iki kısa çizgiyle bildirebilirim. Cümlenin devamına baktığımda heyecanla, özlemle beklemiş. Demek ki ben burada ne yapamam? Virgül kullanamam. Çünkü neden? Sonrasında virgülün farklı bir işlevi var. O zaman ne yaptım? Buraya kısa çizgilerle ara sözümü belirttim. Heyecanla, özlemle beklemiş derken eş görevli sözcükleri virgülle ayırdım. Cümlemin sonuna ve biten cümlelere e, emeğinin karşılığını sonunda alabilmişti derken de virgülümü koymuş oldum. Cevabımız ne oldu o zaman? Noktalı virgül, kısa çizgi, kısa çizgi, virgül, noktalı virgül, sonuna da nokta koymuş oldum. Aşağıdakilerin hangisinde noktalı virgül bu cümledeki işleviyle kullanılmıştır diyor. Bu tip sorularda öncelikle yukarıdaki cümlede kullanılan işlevi belirt- belirlemeniz, sonrasında ise aşağıdaki cümlelerde aynı işlevi aramanız gerekiyor.
yirminci yüzyılın son çeyreğinde plansız iç göçler sebebiyle kalabalıklaşan İstanbul, benzer kaderi yaşayan Ankara, İzmir, Bursa gibi şehirlere göre daha çok sorunla baş başa kalmıştı. Burada ne yaptım? Yük, aralarında virgül bulunan işlevsel ögelerden ayırmak için özneyi noktalı virgülle ne yaptım? Belirttim. O zaman noktalı virgülün görevi burada ne olmuş oldu? Özneyi belirtmek. Şimdi diğer şıklarda ben aynı şekilde öznenin belirtildiği bir e, noktalı virgül kullanımı arayacağım. Kopuk dizelerin anlatı parçacıklarının çizimin sınırlarında dolaşan bu melez metin onu yaşam haritasına göre farklılıklar gösterir. Ne yaptı burada? Melez metin yine bizim öznemiz oldu. Yüklemden uzak düşen özneyi ve aralarında virgül bulunan eş görevli sözcüklerden oluşan özneyi belirtmek için noktalı virgül kullandım. A şıkkı benim doğru cevabım oldu. Diğerlerine de bir bakalım, noktalı virgülümüz hangi görevlerde kullanılmış. Türkiye, İran, Rusya, Ankara, Tahran, Moskova isimlerinin birbirleriyle münasebetleri açık seçik ortadadır. Ne yapmış? Bir ülke başkent eşleşmesi, yani bir gruplama söz konusu. Ülkeleri bir grup, başkentleri bir grup yapmış. O zaman buradaki noktalı virgülün görevi neymiş? Grupları ayırma işlevinde kullanılmış. Tokat'ta yetiştirilen ürünlerin başında domates, biber, fasulye, patates, kiraz, vişne, elma, erik gelir derken buradaki virgülümüz noktalı virgüller yine ne için kullanılmış? Bir gruplama için kullanılmış. Sebzeleri bir grup, meyveleri bir grup yapmış. O zaman noktalı virgülün işlevi neymiş? Grupları ayırma. Lale, sümbül ve karanfil motifleriyle Ebru sanatına farklı bir yorum getirmiş. Bu sanatın genç kuşaklarca tanınmasına katkıda bulunmuştur. Virgülle ayrılan cümle e, ögelerinin oluşturduğu gruplarda yüklemi belirtmek için ne yapabilirim? Noktalı virgül kullanabilirim. Yani aralarında virgül bulunan e, ögelerden oluşan cümlede yük, sıralı yüklemleri ayırmak için noktalı virgül kullanılır. O yüzden cevabımız ne oldu? A şıkkı olmuş oldu. Eleştiri ustası Nurullah Ataç şöyle der. Ne yapacağız? Bir alıntı cümle koy, göstereceğim. O zaman ne yaptım? İki nokta koydum. Açtım tırnağımı. Nesnel bir sanat olmadığı gibi nesnel bir eleştiri de yoktur. Cümle bitti. Tırnağımı kapattım. Bu cümlede yay ayraçla belirtilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir diye soruyor bana. Ne yaptık? İki nokta, tırnak, virgül, tırnak, nokta ve tırnak koyduk. Yani cevabımız A şıkkı olmuş oldu.
Aşağıdakilerin hangisi yay ayraçla belirtilen yerlerin herhangi birinde kullanılamaz diye soruyor bana. Bir düşünür şöyle diyor. Koydum iki noktayı, hemen noktalama işaretlerimi yapıp şıkları öyle eleyelim. Açtım tırnağı, yararlı bir kitabı ilk kez okuyunca yeni bir dost edindim sanırım. Beğendiğim, sevdiğim bir kitabı tekrar okuduğum zaman da eski bir dosta kavuşmuş gibi olurum. Ne yaptım? Cümlem bitti, noktayı koydum, tırnağımı kapattım. Biz de böyle yeni dostlar edinen ya da eski dostlara tekrar kavuşan insanlar ne kadar azdır. Cümle bitti, nokta. Yani nokta, tırnak, noktayı koyduk, iki nokta koyduk, tırnak koyduk. Fakat ünlem işaretine dair bir kullanım söz konusu değil. Ünlemin kullanılması için neye ihtiyacım var? Bir heyecan, sevinç, üzüntü bildiren kelime gruplarına ihtiyacım var, değil mi? Pazartesinin ilk ışıklarıyla işine kısa kısa adımlarla koşarken akşam filesi elinde vapurdan çıkarken görseniz, koşarken ne yaptım? Cümlede birden fazla zarf fiil varsa araya virgül koyabilirdim. O zaman virgülü koydum. Görseniz gövdesinin iriliğine, basit şakalarına rağmen hakkında kötü bir hüküm vermezdiniz nokta. Cümlemin sonu noktayla bitecekmiş. C şıkkını eledim. İlk boşluğuma virgül gelecekmiş. Ondan sonra A ve B şıkkını da eledim. Sonrasında görseniz noktalı virgül gövdesinin iriliğine, basit şakalarına rağmen hakkında kötü bir hüküm vermezdiniz. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu.